Merhabalar, ben Erciyes Üniversitesi Hemşirelik Bölümü 2. sınıf öğrencisi Defne Klcsln. Bugün yanımda Lale Hanım var. Lale Hanım, kendinizi tanıtabilir misiniz?
Merhaba, ben Kayseri Devlet Hastanesi Nütrisyon Eğitim Hemşireliğinde görev yapıyorum. İsmim Lale Balkaya. 27 yıllık hemşireyim, 28. yılımı çalışmaktayım. Sorulara geçelim.
Geçelim. İlk sorum, hemşirelik mesleğinin zorlukları ve çalıştığınız birimin zorlukları nelerdir?
Hemşirelik mesleğinin 27 yıllık meslek hayatımda en zor olan dönemi nöbetli çalıştığım dönemlerdi. Şu an nöbetsiz çalışıyorum. Sağlık problemlerimden dolayı. Zorlukları, nöbetli çalışırken çocuklarına yeterli vakit ayıramıyorsun. Geceleri çalışmak zorunda kalıyorsun. Artı eşin de nöbetli bir yerde çalışıyorsa çocuk yetiştirme ve büyütme açısından çok zor bir meslek olduğunu söyleyebilirim. Çalıştığım birim nütrisyon eğitim hemşireliği, hastaların beslenmesiyle ilgileniyorum. Genelde son döneme gelmiş palyatif servisinde ve yoğun bakımda olan hastalarla ilgileniyorum. Burnundan ve midesinden tüplü olan hastalarla ilgileniyorum. Son dönemi gelmiş hastalar olduğu için biraz o konuda zorlukları var. Hastaların yakınlarıyla ilgili zorluklar oluyor. Anlatmakta zorluk çekiyorsunuz beslenmeyi. Öyle zorlukları var diyebilirim.
İkinci sorum, hemşirelik mesleğinin gelişmesi için yapılması gerekenler nelerdir?
Hemşirelik mesleğinde bizim yönetmelikte şey diye geçiyor. Hemşire yardımcı sağlık personeli diye geçiyor. Yani bir vasfımız yokmuş gibi geçiyor aslında. Bu düzeltilebilir diye düşünüyorum. Artı nöbet saatleri düzeltilebilir diye düşünüyorum. Çünkü sabahtan alıyorsunuz, ertesi sabaha kadar nöbet tutarken 24 saat ayakta kalmak çok zor bir iş.
Evet. Nöbet usulü çalışmanın avantajları ve dezavantajları sizce nelerdir?
Avantajları şöyle diyebiliriz. Nöbette çalışırken hani ertesi gün dinlendikten sonra eğer haftada 2 ya da 3 nöbetiniz varsa tabii ki 24 saat çalıştıktan sonra ertesi gün biraz dinlendikten sonra günlük işlerinizi halledebiliyorsunuz. Çocuklara vakit ayırabiliyorsunuz. Dezavantajı, nöbet usulü çalışmanın dezavantajları, uzun süredir nöbet tutmadığım için dezavantajları ne olabilir?
Evet.
Şimdiki arkadaşlar çocukları yine çocuklara gelip dayanıyor açıkçası. Çocukları küçük olduğu için onların bakımları ile ilgili problemler yaşıyorlar. Bu diyebiliriz.
Hı hı. Sizce hemşirelik garanti meslek mi? İlerleyen zamanlarda kolay iş bulunabileceğini düşünüyor musunuz?
Pandemi dönemine kadar garanti bir meslek değildi. Pandemiden sonra garanti gibi oldu.
Hı hı.
Çok garanti olduğunu düşünmüyorum. Çalışma açısından özel sektörde çalışma imkanı çok fazla. Ama yine de yeterli değerin verildiğini düşünmüyorum.
Hemşireliği seçmenizin özel bir sebebi var mıydı? Bu bölümü seçtiğinizde hiç pişman oldunuz mu?
Hemşireliği kendim seçmedim. Biraz da mecburiyetten oldu diyebiliriz. Müzik öğretmeni olmak isterdim. Ama kader işte böyle nasip oldu. Ama çok pişman mıyım? Çalışmaya başlayana kadar evet, hiç istemediğim bir meslek oldu. Çalışmaya başladıktan sonra insanların işte tedavileri bitip de taburcu olurken o sevinçleri, mutlulukları. Evet, o zaman iyi ki de bu mesleği seçmişim dediğim zamanlar oldu.
Gelecekte hemşire olmak isteyen ve olacak kişileri tavsiyeleriniz nelerdir?
Şimdi espri yapayım mı? Gelmeyin diyeyim mi?
<laughs> Gelmeyelim.
<laughs> Yani gelecekte mesela sen hemşire olmak istiyorsun. Zor bir meslek olduğunu bilerek işe başlamalısın.
Evet. Hı hı.
Evlenirken eşini ona göre seçmelisin.
Hı hı.
Yani biraz şey oluyor ama bence öyle.
Evet, haklısınız. Son olarak hemşirelik mesleğin en önemli sorunları nelerdir?
Nöbet saatleri. 24 saat nöbet tutmak çok zor. Hastaların işte ters olmaları, hemşirelere karşı bir ön yargılı olmaları açıkçası. Eskiden gelen bir şey bu belki de. Bunlar zor bir meslek.
Evet.
Yani bunu seçen insanın kesinlikle özverili davranması lazım. Bu işi bilerek mesleğe başlaması lazım diyebiliriz.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Başarılar dilerim sana da.
Çok teşekkür ederim.